Herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bir soracak olursanız bizler iyiyiz. Gördüğünüz üzere ben hazırlandım. Ve gerçekten 3 hafta sonra ilk defa böyle bir tık yoğun bir makyaj yaptım. Normalde sadece kapatıcı yapıyordum dışarı çıktığımda. En son arkadaşımın nişanında yaptım galiba. Bu arada Sevde'nin nişan vlogunu soran o kadar çok kişi oluyor ki Instagram'dan da. Arkadaşlar vlog çektim tabii ki de, hiç çekmez miyim? Ama sonra da maalesef hani ertesi gün deprem oldu, olaylar oldu. Videoyu yüklemedim. Ama telefonumda kayıtlı yani. Bir bakayım, bir etraf biraz durulsun dedim. Hani herkesin acısı daha çok taze, hani oynamalı, çalgılı video yüklemeyeyim dedim. O yüzden buradan da cevap vereyim. İnşallah önümüzdeki haftalar yüklerim. Bir bakayım duruma göre. Eğer siz de isterseniz ona göre yükleyeyim bu arada. Yorumlara yazın. Nişan vlogunu görmek isterseniz belki biraz kafanız da dağılır aslında, bilmiyorum. Yorumlara yazın, ben ona göre bakarım. Yükleyeceğim mi yüklemeyeceğim mi diye. Öyle nereye gidiyoruz arkadaşlar? Oyun parkına gideceğiz bugün. Akif, ben, Zeyd, işte Zeyd'i götüreceğiz haliyle. Bir de Semanur, Sefa, bir de Ensar geliyor. Biz birlikte gideceğiz çocuklarımızı oynatmaya. Normalde 10. Viyana'da bir oyun parkı vardı. Oraya gidiyorduk ama bu sefer daha büyük olanına gideceğiz. Yani resimlerde gerçekten dev gibi duruyor ve çok merak ediyorum nasıl diye. Oraya gideceğiz. Durun sizi şöyle koyayım. Onun için hazırlandım. Dedim hani bugün biraz daha makyaj yapayım. Ama çok rahat giyindim. Çok basic giyindim. Dediğim gibi oyun oynayacağız diye çocuklarla. Şöyle bol bir gömlek. Gerçekten çok bol. Yani istediğim gibi hareket edebilirim. Altına da tight giydim. Gözüküyor mu arkadaşlar? Gözüküyordur herhalde. Böyle gideceğim yani. Saçlarımı da yine her zamanki gibi arkadan topladım. Bu sefer sadece önünü şöyle ayırdım. Bilmiyorum nasıl olmuş sizce. Normalde tüm arka yapıyordum. Bugün yan yaptım. Bunu da yorumlara yazın. Sizce olmuş mu olmamış mı? Pek özenmedim ama gördüğünüz gibi düzlemedim bile arkayı. Ama böyle bırakacağım. Akif de duşunu aldı. Hazırlanıyor. Giyinsin. Zeyd Mirza'yı da giydirdim. Ondan sonra çıkarız. Bu arada şöyle balık ekmek var burada. Fischstäbchen ekmeği. Bunu da poşete koydum. Zeyd Mirza'ya veririm diye. Çünkü kahvaltı yaptı. Öğle yemeği yemedi. Daha henüz aç değil zaten. Ama ya orada ya da arabada yer galiba. Aynen, arabada eline veririm. Bu şekilde canlar. İşte Semanurgil'le gideceğiz. Sonra akşama da bize geçeceğiz bu arada. Dışarıda yemek yiyeceğiz ama sonra çaya bize geçeceğiz. Dün zaten bir kek, ay pasta yapmıştım. Gördünüz zaten. Sonra Güldane bacımız da bize katılacak. Öyle bakalım. Güzel bir gün olur inşallah hepimiz için de. O zaman dışarı çıkınca tekrardan açarım arkadaşlar. Akif geldi. <laughs> Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Saçım biraz daha hafiften çekmedim bu ara.
Aynen.
Umarım iyisinizdir arkadaşlar.
Baby şey nerede?
Hı?
Çocuk burun spreyi.
Çocuk burun spreyi mi? Zeyde mi?
Evet, senin biraz bunu tıkalım.
Dur bir.
Ah, şu herhalde.
Yok o değil. O değil.
Yok bu değil. Tamam,
Dur bir Zeyd'inkini ben nereye koymuşum?
bu da burada baby saç ya.
Şeyde galiba. Ha burada mı?
Bu baby saç.
Evet. Bir tane peçete çantama koyayım. Şunda. Çanta da hazır zaten Zeyd'in. Tamam, suyumu da aldım. Okey o zaman. Sonra tekrardan açarım. Açarım. <laughs> Çıktık evden. Annem hemen babasının peşine koşuyor. Bebek arabasını almadık, lazım değil. Ve şu çantanın doluluğuna bakar mısınız? Ne var ne yok her şey içinde. Değil mi?
Neydi aşkım eli yapış yapış?
He? Ne yedi? Bir şey vermedim. Ne oldu Zeyd? Ne yedin?
Oğlum parka götürüyoruz.
Zeyd sen nereye gidiyorsun biliyor musunuz? Oyun parkına.
Ama bir şey diyeceğim. Bu arada sadece çocuklar değil kendimiz de eğleneceğiz.
<laughs> Aynen.
Çünkü genellikle hem çocuk hem büyükler için o.
Evet. Zeyd gel.
Böyle büyük trampolin falan biz de eğleniriz işte, ne güzel olur.
Aynen. Hadi gidelim. Ya ben sizi yerim ya.
Ama
Arkadaşlar geldik, park ettik.
hadi gelin.
Yazık daha ev tutmayı bilmiyor bu çocuklar. <laughs> Ay çok komikler ya.
Sevgili bir kırıştılar lan.
Bir de babaların ellerini tutmuşlar. Tiplere.
Yeah.
Yes.
O şey camı açılıyor ya.
Ensar'a çok komikler.
Burada suyla vuruyor ya.
Bacımı da göstereyim. Yeşillere bürünmüş bacım.
Gel buradan girelim mi?
Aa, giriliyor mu?
Buradan.
Kız açık mı o karşısı ya?
Karşıdan gideceğiz evet doğru.
Tamam. Ay buraya ilk defa geliyorum. Bakın Family Fun.
Acayip. Şey okula gelin.
Bura 22 değil mi?
Okula mı?
Aynen. Okula mı geldin?
Maşallah. Çok zamanlar geçti.
Ya seneler oldu. Çok heyecanlı. Ben de çok seviniyorum.
Şu en çok biz benle Sefa oynarız herhalde.
Ben de çok seviniyorum.
<laughs>
Siz çocuklarla oynadın, biz oynarız.
<laughs> Aynen.
Asıl biz çocukları size bırakacağız, biz oynayacağız.
Geldin mi benimle?
Valla ben de öyle plan yapmıştım.
<laughs> Ay çok heyecanlı. Ay acaba çok mu dolu içerisi?
Önceki sefer bir kahve içememiştik çocukların peşinden koşmaktan.
Aynen. Vallahi ne gündü ama. Yine de güzeldi bacım ya.
Bayağı. Evet.
Hala ellerine
Ya insanın gibi.
Arkadaşlar giriş yaptık ve burası dev gibi. Size sonra çekeceğim. Asım abi aşağıda. Ensar'a bakın.
Yürü, yürü.
Abo, hadi Ensar gir içine. Koca balonlar, toplar yani.
Okula bu.
Baya büyük bir yer.
Gel abi.
Vallahi baksanıza.
Hadi. Hadi buraya.
Wow, zıp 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 zıp.
Hadi kalk ayağa, kalk ayağa, ayağa kalk. Hop.
<laughs> Ezilecekler şimdi.
Defol şimdi, defol.
Ne oldu?
Aynen, acayip kaygan yerler. Öyle böyle değil. Niye öyle acaba?
Çıkacak mı? Aşağı dolmuşlar hepsi.
Sevmediniz mi burayı?
İneceğiz mi?
Başka yere gidelim gel.
Onlar ileriye gitmek istiyor.
Toplara gidelim, toplara. <laughs> Kız eziliyorlar. Ensar neye uğradığını şaşırdı.
Hadi Ensar.
O değil de bunların yaşına uygun daha yerler vardır arkada.
Aynen. Bak şunun şeye baksana.
Ay ben tutarım gel.
Kemal.
Ay çok hızlı. Çok hızlı gidiyor ama. Ben resmen bir kaydım böyle hopladım arkadaşlar.
Çeka çeka çeka.
Ay Seva dikkat et, yapışırsın valla. <laughs> Tamam tut Ensar'ı tut. Tut Ensar'ı. Ay uçuyorlar resmen. Nereye gitti bu Zeyt? <laughs> Kanka. Ay zıpladık resmen.
He burada. He, çok iyiydi. Nereye gidiyoruz?
Vallahi. Bilmiyorum nereye gittiler.
Oradan gidelim.
Nerede ki Akif?
Kimler al, kimler al.
Vallahi bir kere daha kayıyoruz. Çocuklar uçuyor resmen. <laughs> Çekin Sefa, ezer seni, çekin.
Oğlum elimi kırarsa var ya.
<laughs> Bilmiyorum.
Ben şu ortaya götürecektim ben de yetmedi.
Dev gibi resmen.
Düştük.
Ensar'a. Ay düşecek. <laughs> Bunlar daha küçük buna.
Ha oraya.
Çok güzel şeyler var burada.
Seyit gel.
Zeyt.
Gel oğlum.
Ana baksana doğum günü kutluyorlar. Bir sürü şeyler var.
Evet. TikTok, Princess, Kinder Disco.
Wow. Ay ne güzel.
Zauberei.
Çok güzel şeyler var.
Unicorn yazıyor şurada galiba.
Aynen.
Neyse.
Dev.
Neyse gidiyor.
Bu oyun parkının o kadar alanı var ki çok güzel gerçekten. Zeyt sen yeni yap, yeni. Ona boyun yetişmez ki. Yerde yap, yerde. Hı? Gel burada yap, burada. Oo.
Elini acır oğlum, öyle yapma gel.
Wow. Şu an çok yani ona yeni olduğu için burası her yeri keşfetmek istiyor.
Gel. Bu acayip
Farklı farklı yerlere gidiyor. Bakın. Şurada top yeri var.
Hadi gel.
Uy, Jesus! <laughs> Gel gel.
Ya stop mu yaparsın? <laughs> Sefa git.
Tek kaysınlar, tek kaysınlar.
Tek kaydı. Hızlı değil. Teyzoş, teyzoş, teyzoş. Hadi git.
Gel çocuk geliyor hadi. Bence oradan kaç.
Burada burada gitmesin. Gel gel.
Yalnız gitsin.
Ana gitti. Gel annem gel.
Hadi yürü Ensar. Hadi. Hadi yürü. Tut çocuğu tutun.
Gel anneciğim. <laughs> Hadi gelin. Zeyt çıktı. Gelecek şimdi.
Sen çocuğu al oradan.
Ay çok dikkat edin. Hadi inelim.
Daha çok ben kaydıma biliyorum.
Hadi al o çocuğu gidelim. Hadi gel anneciğim. Ne oldu? Zeyt'le Rümeysa nerede? Ha neredesin diyor.
Gel gel en büyüğüne gidelim, o daha korkunç.
Evet ben zaten.
Ben kaymam.
Kayarsın. Akif var ya. İşte yo Akif var ya.
Ay vallahi korkuyorum.
Yo çok eğlenceli.
Böyle hızlı gidiyor.
Çocuğuma kucağınızda tutun, indirmeyin. Ben sizi aşağıdan çekerim.
Ay çok şey.
Acayip yüksek. Hayır Sefa çık çık.
Çocuklar hiç korkmuyor.
Ana karıya baksana uçtu lan bayağı hızlı.
Akif korkar belki.
Yo Akif var ya. Zeyt çık. Ay Sefa çık aşkım.
Kanka uçuyorlar Hayır ben bilmem.
Hadi hadi. Niye? Çok eğlenceli.
Kalbim.
Akif var ya.
Yo onlar kaysın zaten. Arkadaşlar bu konuda hiç cesaretli değilim. Çok hızlı gidiyor. Bakalım Akif'in nasıl kayacak çocuklar.
Bence sen de kayabilirsin. Ben de kayarım da oraya çıkana kadar zor.
Yo çıkarsın sen git.
Ne oldu? Yo.
Çekiyor. Eser daha burada. Sefa.
Ama.
Sefa.
Ay Akif orada. Korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çocuğuma bir şey olmaz. Korkuyorum ben. Sefa'ya bak. Akif korktu herhalde kanka. Ay Akif Allah'ım bir yerini acıtırsa.
Ben şurada bekleyeyim de.
He. Ay çocuklar çekilin, Akif geliyor. Ay Zeyd'e bak. Sıkı tut tut. Ay.
Dedim sana değil mi? Öyle yürek yediler. <laughs> Allah.
Anam Sefa sandım.
<laughs> Boah, das ist echt heftig.
Sefa da geçti.
Aha, Ensar da uçacak. Sefa direkt kayacak herhalde. Bak bak. <laughs> Sefa uçtu.
Adamlar ayarlanmış. Yok la benimki bayağı kay. Oğlum ben kalbim yerimden çıkıyordu lan.
Ay.
Ben bir daha çıkmam lan buraya.
Ödüm koptu. Akif siz kayarken ben tırstım. Dua ediyorum aşağıda.
Çok mu kötü?
Sen aşağı mı kaydın oradan? Ayağım kaydı lan gittim öyle.
Çok kötü.
Ben bir de düşeceğim diye korktum.
Bırak bırak. Aa! İnek.
Aha Sefa.
Gel gel Zeytin.
Bu olmuyor mu?
Hadi binin.
Nasıl oluyor?
Hadi Rümeysa sen bin de bir uç.
Ama nasıl oluyor?
Esme.
Nasıl Akif? Maximal 90.
Sefa otur da çocuklar.
Akif sen bilemeyeceksin. Sefa 90 kiloyu geçiyor mu?
Ben hayatta
Yok.
Tamam.
85 kilo.
Git.
Akif biz bilemiyoruz kardeşim.
Ben bilemiyorum valla.
<laughs> Artık yapacak bir şey yok.
O zaman çocuklar alın da bineyim.
Ha çocukları alın.
Rümeysa ile Ensar binsin artık.
Hayır ben önce bir bakayım hani nasıl.
Rümeysa Zeyd, Sefa Ensar.
<laughs>
Zeyd gitti.
Akif de gidiyor. Hadi bir bin hani çalışacak mı? Ay acı hava geliyor. Evden düşüyor.
Hadi otur.
Zeyte suya gidecek. <laughs> Ensar'ın koşuşuna bak.
O da gitti.
Binsene bir. Orada orada Akif.
Sen yap bir. Sırtını kapat.
Hani? Bir şey olmadı.
Hadi.
Ay. Hani olmuyor? Burası gerçekten kocaman. <laughs> Ensar git. Ben de zıplıyorum. Ay. İnsan çorabı çok kayıyor. Hello çocuklar. Akif'e bak. Allah'ım. Zıp. Bunlar korkuyor. Hadi zıp zıp yapın. Zıp. Daha zıplayamıyorlar herhalde. Sen öyle çeksene bir şuradan. Al. Tut.
Rümeysa. Kenarlara dikkat et, kolumu kırıyordum ben az kalsın. Çocukları eğlendirmeye geldik ama kendimiz eğleniyor. <laughs> Rümeysa şu arkadan uçan giden ha dikkat et. Ulan Rumi. Yapıyorum bu işi ha.
Seyit gel oğlum. Hadi annen yanına bin hadi. Buraya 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 buraya. Hayır oğlum gel. Düşersin. Gel oğlum buraya bin. Hadi annen yanına bin. Yürü. Hoppala. Bayağı kaygan bu arada. Eğer böyle buraya geliyorsanız arkadaşlar kesinlikle çocuklarınıza şey alın. Bu altı plastik olan çoraplar var ya. Zeyt. Hadi bakalım. Hoppa. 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 <laughs> Rümeysa ne oldu kız? Ne oldu? Hoppa. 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 Hadi hoppa. Hop. Zeyt bak. Hoppa. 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 Çocuk çocuk. Çocuk bir hale girdi. Hoppa hoppa hadi. Hop. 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 <laughs> Hadi bay. Bayağı sevdi ya. Vallahi. Buranın büyüklüğüne baksana arkadaşlar. Bayağı bayağı büyük. Bura bu 22. Viyana'da. Harbi muhteşem yani. Sefo! Al.
Değil mi?
Arabalara binelim mi? Sanki ben çocuğum.
Olabilir. <laughs> Aynen.
Sefa.
En çok biz eğleniyoruz.
Arabalara binelim mi?
Ha büyükler de binmiş. Geçen bindik ya ondan.
Aynen. Şurucuya kaysak mı ya?
Akif artık kaymaya tövbe etti. Ben zaten tırsıyorum. Ay ne güzel. TikTok pasta yapmışlar. Burada doğum günü kutluyorlar. Çok güzel odalar. Burası Zirkus.
Baya güzel.
Vallahi güzel. <laughs> Zeyde. Arkadaşlar burası da bebek bölümü. Ay çok tatlı. Bak küçük Ruçi Akif.
Ne?
Çıkıp çıkıp kayabilirler. Acayip tatlı. Çok güzel bir yer. Baksanıza. Çok, valla burayı çok beğendim ha. Arkadaşlar ağaç evi bile var ya. Şu an en çok biz mutluyuz. <laughs> Acayip güzel, bakar mısınız? Çok beğendim ya. Her şey düşünmüşler. Çok iyi. Aynen.
Ayağım altta bile top patladı.
<laughs> Ne?
<laughs> Ayağım altta.
Top mu patladı? Zeyt.
Aman Allah.
<laughs> Akif'in ayağının altında top patlamış.
Patladı lan. Ama yiğit olduğum için 100 kilo.
<laughs> Şunlara bak Allah'ım. Bunun üstüne oturttur. Aa bu havada duruyor.
Demek ki bizim içinmiş.
Hı hı. Çok iyi burası. <laughs> Akif al sana fitness işte. Vallahi full spor.
Evet arkadaşlar. Rümeysa'yı kaybettik. Rümeysa wo bist du?
Aa, Rümeysa buradan mıydı? Bu temele gitmiş lan. <laughs> Rümeysa. Wo bist du? <laughs> Zeyt nasıl gülüyor? Anne buradaymış. Ne oldu? Hadi Rümeysa bir daha, bir daha, bir daha yap. Hadi bir daha. Evet Rümeysa. Rümeysa avrat kaybetmek için bir numara. Zeyt anne nerede? Zeyt bak. Bak. Çık kız çık. Wow. <laughs> Nasıl gülüyor baba. Hadi bay bay kaybet. Hadi Rümeysa beni kaybedin. Babayı kaybet.
Seni kaybetmek biraz zor olur.
<laughs>
Gel. Abo! <laughs> Aa, Zeyd baba nerede? Baba yok. Baba yok. Baba nerede? Baba. <laughs> Arkadaşlar bu arada balonları tek patlatan Akif değilmiş. Burada da birkaç tane patlamış. Alo.
Gel teyzem gel. Dur bekle bekle. Gel teyzem.
Gel gel evet.
Evet.
Zeydi yalnız bak ne işe. İkisini tutamadım biliyor musun?
Evet. Bunlar burada oynuyor. <laughs> Rümeysa biraz dinleniyor.
Şu benim üstüme git.
Ana çorapları çıkarmış Rümeysa. Rümeysa.
Nerede?
Rümeysa Allah cezanı. Kız çorabı kaybolur.
Nerede? Nerede?
Orada orada bir tanesi.
Nerede?
Allah ben girersem çıkamam da anam babam.
Ben de çıkamıyorum.
Allah. Bacım su kalk. Kanka.
Çok güzel ama.
Hadi Akif ya.
Ben de bittim. Nefes egzersizi.
Yemin ederim tuttum.
Aferin, ne büyük başarı.
Vallahi tuttum.
Aa, bravo. Hadi Cihat'ta sıra. A'ya gelince hadi bırak çekirdeği.
Benim için çok zordu.
A'ya gelince tamam.
O ne oluyor?
İşte Fuat'la ilgili bir şeyler Evet.
Kamera asla diye bozmam.
Tabii. Bir sürü şey yedik.
<laughs>
Tutuyor mu? Başladı bile. Ha. Ama sakın bırakayım deme. Bu niye biliyor?
Onda ne var?
Bu nerede yüzü kızardı görüyorsun?
O zor değildi ama.
Benim için çok zordu. Bir de Cihat hiç
Ya tarsın la ben de tabii orada bıraktım hatta.
O da benimki de tutmuyor.
Onları da yapıyoruz.
Hadi sıra Sefa'da. Ama bana gelmeyince ve solu başka bir yere.
O da geldi.
A'da başlayacağım. Hadi lan ağzı hazır et.
Tuttu tuttu. A'da şu an.
Ha. Hadi böyle tutmacım. Böyle bıraktı bıraktı. Akif kontrol et.
Yok yok bakayım ben. Yapar ki.
Ay.
Yapar yapar. O İngiliz öğretmeni.
Güldürmeyin de. Bekle.
Bak yanına yanına alma
Bu arada bu benim kocam Sefa'dan başladı. Evet sakallı kesti bu Sefa yanlış anlaşıldı.
Siz o zaman Sakatsınız.
Değil mi? Helal olsun. Niye?
Benim kızım sakattır.
Şapkayı bana. Tek ben tutamadım. Tutamadın mı? Tutamadım. Ana.
Abi ikiniz de tutamadınız.
Yo biz tuttuk.
Canlar, ertesi gün oldu. Dün misafirlerim bayağı oturdu. O yüzden devam çekemedim. Ve biz de zaten çok yorulmuştuk oyun parkında ama gerçekten çok güzeldi yani çok eğlendik. Sonra zaten bize geçtik işte kahve, pasta falan yedik. Şimdi ertesi gün dediğim gibi videoyu kapatmadan önce size bir kanal önerisinde bulunmak istiyorum. Kanal ismi Fadime Halit, Salzburg'dan, bizim eski köyden arkadaşlar. Onu sizlere göstermek istiyorum. Kanalı daha yeni sayılır, öyle söyleyeyim size. Şöyle ismi yazıyor zaten ama ben size zaten linkini bırakırım. İkiz çocukları var. İki ikiz kızı var. Ondan sonra bir tane de kız bebişi oldu. Yani 3 tane çocuğu var. Böyle günlük vlog çekiyor. Çok tatlı birisi. Size dediğim gibi linkini bırakırım ve destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Böyle küçük kanallara destek çıkmasını seviyorum biliyorsunuz ki. O yüzden sizlere de tavsiye etmek istedim. Burada da videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.